Merhaba Özlem.
Merhaba Özcan, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim.
Haftalık düzenli program yapmaya başladık seninle.
Evet, haftalık düzenli yapmaya başladık. Ben de çok keyif alıyorum. Arkeoloji konuşmayı zaten çok seviyorum. Seninle birlikte bu işi yapmak da çok keyifli oluyor. Umarım izleyenler de keyif alıyorlardır.
Bence alıyorlardır.
<laughs>
Bugün ne anlatacaksın bize?
Bugün Minos uygarlığından bahsedeceğiz. Minos da aslında çok ilginç bir uygarlık.
Nerede Minos?
Girit adası merkezli bir uygarlık. Girit adasında merkezi orada ama tabii daha sonraki dönemlerde farklı bölgelere de yayılıyor. Çeşitli koloniler kuruyor. Zaten geniş bir bölgede ticaret ağı da var ama esas itibariyle Girit merkezli bir uygarlık diyebiliriz.
Minoslular kim?
Minoslular kim? Bu sorunun yanıtı biraz uzun olacak ama ben biraz Girit adasının tarih öncesinden başlayarak istersen kısaca özetleyeyim bu konuyu. Şimdi Girit'e baktığımızda Girit en erken kültür Neolitik dönem kültürü. Neolitikten öncesine dair bir buluntu yok. Neolitik dönem kültürü de yaklaşık olarak M.Ö. 3. bin yıl ortalarına kadar devam ediyor. Neolitik'i de çeşitli evrelere ayırıyorlar burada. Erken, orta ve geç Neolitik olarak. Erken Neolitik'te genelde mağara yerleşimleri var. Orta Neolitik'te ise biraz daha taş temelli, çalı çırpı toplanarak yapılmış biraz daha basit yapılarla karşılaşıyoruz. Daha sonra Minos'ta bir değişim meydana geliyor. Bu değişim de bir halkla, yeni bir halkla birlikte geliyor. Anadolu'dan gelen bu halk aslında sadece Girit'e yerleşmiyor. Yani adalara, Yunan anakarasına ve Girit de tabii bunların arasına ve bakırı getiriyorlar Girit'e.
Nereden biliyoruz Anadolu'dan geldiğini?
Bununla ilgili tabii çeşitli arkeolojik benzerlikler var. Yani malzeme benzerlikleri var. Bir de tabii isimlerden aslında çıkarılan da bir sonuç bu. Şimdi Anadolu'da ve Girit'te Assos, Issos, Santos gibi biten bir takım yer isimleri var. Bunların Yunanca'da bir karşılığı bulunamıyor. Yunanca kökenli isimler değil ve Luvilere bağlanıyor. Bu isimler de işte Knossos dediğimizde bile işte Minos medeniyetinin en önemli merkezi Knossos. Onda bile aynı son eki görüyoruz zaten. Bu Anadolu kökenli bir son ek. Luvice ile bağdaştırılan. Dolayısıyla Batı Anadolu'dan bir takım halkların buraya geldiği, Girit'e yerleştiği, buraya bakırı getirdiği ve ondan sonra da zaten Minos kültüründe bir sıçrama meydana geldiğini tabii görüyoruz. Yani bakırın gelmesiyle birlikte tabii daha farklı aletler yapılmaya başlanıyor, silah teknolojisi gelişiyor ve akabinde de tabii aradan tabii birkaç yüzyıllık bir dönem geçtikten sonra da 2. bin yıl başlarında artık eski saraylar dönemi başlıyor Minos'ta. Yani eski saraylar döneminin başlangıcında tabii artık bir ciddi anlamda bir örgütlenme görüyoruz orada. Yani şimdi saray yapımı tabii bir toplumsal örgütlenme ve siyasi bir hiyerarşi isteyen bir şey. Yani orada bir önemli bir grup olacak ki orada saray yapsın, tabii bir takım arazilere sahip olsun, söz sahibi olsun. Artık böyle bir yönetici sınıfın orada oluşmaya başladığını görüyoruz. Üç tane tabii önemli merkezi var Minos uygarlığının. Bir tanesi Knossos, Pallia, Mallia ve Phaistos olmak üzere üç tane önemli merkezi var. Ve burada da çeşitli saraylar var. Saraylar döneminde tabii çok geniş bir yükseliş söz konusu. Saraylar son derece görkemli aslında. Seramikler keza öyle. Mühürler, taş kaplar. Bir yazı sistemleri var dediğim gibi.
Lineer A diye. Hatta öncesinde hieroglif kullanıyorlar. Daha piktogram, onlardan daha sonra çizgisel bir yazı haline dönüşüyor.
Kısıtlı ama değil mi?
Kaynaklar kısıtlı. Zaten o yüzden çözülememiş lineer A yazısı. Çözülebilmiş bir yazı değil çünkü çok az yazılı malzemesi olduğu için. Sonra bu lineer sistemini tabii Mikenler kendileri uyarlıyorlar. Yani Minos uygarlığından sonra Miken kültürü ki onlar Yunanlı, evet. Mikenler Yunanca konuşuyorlar. O yazı çözülebildi ama yani Mikenlerin dili çözüldü lineer B çünkü binlerce tablet çıktığı için yazılı malzemesi daha bol. O dil çözülebildi ama Minosların kullandığı dil çözülemedi. Fakat anladığımız kadarıyla muhtemelen en azından büyük bir kısmı Luvi kökenli, Anadolu kökenli olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Yani bu yer isimlerinden olsun, işte Anadolu'dan göçlerin o buraya meydana geldiğinden dolayı Anadolu kökenli olmuş olma ihtimalleri yüksek Minos'ların.
Kim keşfediyor bu arada?
Arthur Evans Knossos Sarayı'nı ilk kazan, o keşfediyor. Aslında tabii ilk bulunduğunda da çok ses getiriyor tabii ki. Son derece görkemli, işte böyle karmaşık yapılar, anıtsal giriş kapıları olan. Anıtsal giriş yapıları zaten biraz daha geç dönem aslında. Yeni saraylar dönemi. Ama netice itibariyle Girit uygarlığının son derece gelişkin bir mimari sistemi oldu. O gelişkin mimari yaratmak için de tabii ki toplumsal anlamda iyi örgütlenme gerekiyor. Yavaş yavaş araştırılıyor. Yani tabii arkeolojik malzemesi üzerinden bu araştırma yapılıyor ve birçok da veri toplanıyor. Yani şimdi baktığımızda Minos uygarlığı ile ilgili aslında pek çok şeyi biliyoruz. Tabii yazıları çözülebilseydi çok daha fazla şey bilebilirdik ama arkeolojik materyallerden bir de Minoslular aslında çok da böyle saraylarını süslemiş bir halk. Saraylarda duvar resimleri, freskolar çok fazla yoğun bir şekilde kullanılıyor. Özellikle yeni saraylar döneminde ve bunlarda da tabii hem bir takım ritüelleri sahneliyorlar. Günlük hayatlarından bazı sahneleri oraya resmediyorlar. Dolayısıyla onlara bakarak dini anlamda neye inandıkları, ne tür ritüeller uyguladıkları gibi konularda da bilgi edinebiliyoruz. Bu açıdan arkeolojik anlamda önemli veriler toplanıyor Minos'la ilgili.
Zenginlikleri biraz deniz ticaretinden geliyor.
Evet, deniz ticaretinden büyük oranda. Muhtemelen geniş bir filoları var, filo ağları var. Çünkü uzak bölgelerle ticaret yaptıklarını biliyoruz. Onu da nereden biliyoruz? Mısır'dan biliyoruz. Mısır'la çok ciddi bir ilişkileri var. Ticari ilişkileri. Bu tabii hem arkeolojik materyallerle kanıtlanmış durumda. Hem de Mısır'da bazı duvar resimlerinde Minoslu elçiler resmedilmiş. Mısır sanatından da biliyoruz bunu. Mısır'da bulunmuş bir takım Minos eserleri var. Seramikler başta olmak üzere ve aynı şekilde Minos'ta bulunmuş Mısır eserleri var. Yakın ticari ilişkileri var. Onun dışında Suriye'ye kadar giden tabii yine seramik malzemeleri Suriye'de de bulunuyor. Hatta Anadolu'da, Miletos'ta var Minos malzemeleri. Yani Anadolu'yla da geniş bir ağı var. Anadolu, Suriye, Mısır. Bütün bu bölgelerde tabii diğer Ege adaları, Yunan anakarası hepsiyle ticari ilişkileri olan, büyük oranda denizcilikle zenginleşen ama tarıma da çok önem veren ki bunu ritüellerinden de anlıyoruz. Yani resmedilen ritüellerden de anlıyoruz. Tarım kültlerinin çok önemli olduğunu. Boğa tapımı çok önemli.
Onu anlıyoruz. İstersen biraz kronolojisinden şöyle kısaca bir bahsedeyim. İşte Neolitik dönemi aslında dedik eski saraylar dönemine geçmeden önce yeni bir halk geliyor, bakırı getiriyor. Ondan sonra bir ilerleme söz konusu oluyor. Milattan önce 1700 yıllarında bir aslında felaketle karşılaşıyor Minos uygarlığı. Bir deprem oluyor, deprem meydana geliyor. Çok da şiddetli bir deprem ve Girit'teki saraylar tahrip oluyor. Çok da büyük bir kesinti yaratmıyor. Daha sonra tekrar uygarlık kendini topluyor. Saraylar tekrar inşa ediliyor. Hatta eskisinden çok daha görkemli bir şekilde. Anıtsal giriş kapıları yapılıyor, propilonlar yapılıyor. Daha labirentimsi, karmaşık yapılar şeklinde sarayların inşa edildiğini görüyoruz. Son derece kompleks yapılar bunlar. Ve bunun dışında kentler de oluşmaya başlıyor. Saraylar bir tepelik bir alanın üstünde diye düşünelim. O tepenin etrafında böyle dar taş döşeli sokakların ve etrafında evlerin olduğu yerleşim birimleri oluşmaya başlıyor. Bir de görece daha zengin olduğunu ya da toprak sahibi olduğunu farz ettiğimiz kişilere ait villalar, daha zengin evler yine bu Girit uygarlığında görülmeye başlanıyor. Tabii sanatları çok gelişkin dediğimiz gibi. Mesela eski saraylar döneminin sonlarında aslında Kamares üslubu diye bir üslup gelişiyor seramikte. Son derece böyle ince cidarlı, çok iyi çalışılmış bir seramik türü ve bezemelerine baktığınızda koyu zemin üzerine genelde kırmızı beyaz boya kullanıyorlar. Spiraller, geometrik motifler. Bunun dışında doğadan sahneler çok ustalıkla işlenmiş. Yani bir seramik ile uğraşan çok bu işte usta bir sınıfın da olduğunu görüyoruz. Muhtemelen saray etrafında bunlar çalışıyorlar. Mühür sanatında yine ileriler. Aslında tabii mühürlerin bulunması şeyi de gösteriyor. Yani bir hiyerarşik sistem içinde sarayda bazı memurların, o hiyerarşiye bağlı kişilerin olduğunu da gösteriyor. Yani mühür kullanımının yaygın olması bu açıdan önemli. İstersen biraz Minos adı nereden geliyor ondan bahsedeyim. İzleyicilerin.
Mitolojik bir hikayesi vardı.
Evet, mitolojik bir hikayesi var. İnsanlar sorabilir. Yani Minos nereden geliyor? Kim bu ismi vermiş? Çünkü yazıları çözülemiyor, lineer A yazısı. Aslında Minos adı Yunan mitolojisinden geliyor. Şimdi Yunan mitolojisinde Girit'le ilgili tabii bir takım mitler var. Bunlardan birine göre baş tanrı Zeus, bütün maceraların baş aktörü Zeus, Fenike kralının kızı Europa'yı Girit'e kaçırır ve kaçırırken de bir boğa kılığına girer. İşte onunla birlikte olur. Geçen hafta anlatmıştık ya kutsal fahişelik konusunda, işte gök tanrısı, bereket tanrısı diye. Aslında Zeus da burada o Mezopotamya'daki Dumuzi'nin yerini çok sağlam bir şekilde alıp işte tanrıçalarla, ölümlü ve ölümsüz kadınlarla birlikte olarak bereket kültünü bir şekilde devam ettiriyor.
Avrupa ismi de oradan geliyor değil mi?
Evet, Europa'dan geliyor, doğru.
Europa'da.
Europa ile birlikte oluyor ve Europa bir erkek çocuk doğuruyor Zeus'tan. İşte o erkek çocuğun adı Minos. Girit'te doğduğu için Minos uygarlığı da ismini bu mitolojik karakterden dolayı Minos uygarlığı olarak alıyor. Tabii bu Minos'la ilgili boğa kültürünü de açıklayan bir efsane daha var aslında. Şimdi Minos'ta boğa kültü çok önemli dedik. Hakikaten.
Yalnız Zeus olmasa insanlık soyu tükenecekmiş neredeyse <laughs> yani.
<laughs> <laughs> Doğru. Minos'un o kadar çok böyle ölümlü ve ölümsüzlerle maceraları var ki. Tabii böyle çapkın bir tanrı olarak bilinir ama tabii hepsinin bir şeyi var aslında, işlevi var dediğim gibi. Sonuçta Europa'yı oraya getiriyor. Oradan bir kral soyu ortaya çıkıyor. Ölümsüzler ortaya çıkıyor. Bereket ortaya çıkıyor. Yani hep onunla ilişkili ama doğru, Zeus'un her zaman için önemli bir aktör olduğu kesin bu konularda. Minos'un da babası. Şimdi Minos Girit kralı tabii olacak. Girit prenslerinden biri. İki tane de erkek kardeşi var. Bunlarla böyle bir iktidar kavgasına girişiyorlar. Tabii mitolojiye göre anlatıyorum bu. Yani Minos uygarlığın tarihiyle ilgili bir şey değil bu. Ve ama Minos iki kardeşini de alt etmek için Tanrı Poseidon'dan yardım istiyor. Poseidon denizler tanrısı biliyorsunuz. Ve diyor ki işte denizden bir boğa çıkar. Tanrım diyor işte benim krallığımın bir şeyi olsun, bu işareti olsun. Poseidon da onun dileğini kabul ediyor ve denizden beyaz bir boğa çıkıyor. Tabii Minos öncesinde şöyle bir şey söylüyor Tanrı'ya: bu boğayı bana ver, ben sana kurban edeceğim. Yani kral olduktan sonra diye. Boğa çıkıyor, Minos iki kardeşini alt edip tahta geçiyor, Girit tahtına. Ama boğayı kurban etmiyor. Çok güzel bir boğa. Onu kendi sürüsüne katıyor damızlık boğa olarak ve tabii ki bu durum Poseidon'u çok kızdırıyor. Tabii ki Minos'tan öç alacak. Minos'un da bir karısı var. Karısı da Helios'un soyundan geliyor. Helios'un soyundan gelen pek çok karakter gibi de büyücülük özelliği de olan bir kadın. Bu beyaz boğa öyle bir çekicilik veriyor ki Tanrı Poseidon'a, kraliçe boğaya aşık oluyor. Ondan sonra onu çok arzuluyor ve boğayla birlikte olmak istiyor. Ve bunu da gerçekleştiriyor sonunda. Ve kraliçenin boğayla birlikteliğinden Minotauros denen bir yarı insan yarı boğa bir canavar doğuyor. Yarısı insan yarısı hayvan. Minotauros da zaten Tauros boğa demek biliyorsunuz. Zaten Anadolu'daki Toros dağları da boğa kelimesinden geliyor. Tauros, Toros. Ondan sonra Minotauros doğuyor. Ve Minotauros da bir yaratık, tehlikeli, insanları öldürür, saldırgan bir hayvan. Ve Kral Minos da bir boğayı Girit Sarayı'nın altında bir labirentimsi bir yer yaptırıyor. Ve boğayı oraya hapsediyor. Labirent gibi çıkışı mümkün olmasın diye ama belli aralıklarda bu boğaya kurban vermek lazım. Minotauros'a yani. Hatta bir efsane vardır işte 7 genç kız 7 erkek her sene ya da 3 yılda bir Minotauros'a kurban edilir diye. Ve bu efsane de oradan çıkıyor. Yani Minotauros'a sunmak üzere 7 kız 7 erkek kurban ediyorlar. Dolayısıyla bu da tabii Minos'taki boğa kültürünün de aslında bir yansıması. Boğa çok önemli. Mesela bazı resimler var yine Girit saraylarında. Bir boğa yakalama sahnesi aslında betimlenmiş. Bu
Boğa çok eski bir kült zaten Neolitik dönemde de çok yaygın biçimde çıkıyor.
tabii. Neolitik dönemde de var. Çatalhöyük'te de var boğa başları. Yani Neolitik'te de çok yaygın. Hep böyle gök tanrılarının simgesi olmuş bir hayvan boğa. Kendi başına gök tanrısını simgeleyen, eril gücü simgeleyen. Biliyorsun Hattilerde de var işte Alacahöyük'te. Boğanın boynuzları üstünde durur hatta güneş kursu.
Boğa tanrı vardır. Mezopotamya'da zaten boğa önemli. Minos'ta zaten başrolde boğa. Erkek tanrının bir simgesi ve Minos uygarlığının da aslında şeylerinden, gerçekten önemli sembollerinden biri ki bu Minotauros efsanesi ortaya çıkmış ve Minos uygarlığı da adını bu kral Minos'tan almış. Öyle bir hikayesi var. Yani mesela Anadolu'da da Minos seramikleri rastlandı. İşte Millavanda, Hitit metinlerinde Millavanda diye geçen kent, Miletos'un muhtemelen eski ismi. Miken döneminde burada Miken kolonisi olduğu söyleniyor. Çünkü yani çok yaygın seramiği bulunduğu için. Tabii kimisi hayır diyor, yani o ticaretle gelmiş seramiklerde, ama bazı bilim insanları da burada bir Miken kolonisi olduğunu, işte Hitit metinlerinden de yola çıkarak tabii bunu söylüyorlar. O dönemin Miken ile özdeşleştirilen Ahiyava diye bir şey var, Hitit metinlerinde geçiyor. Tabii Ahiyava da aslında biraz karmaşık bir konu. Ben Miken'le aynı iki uygarlık olduğu görüşündeyim. Hani ama bazı bilim insanları <laughs> diyorlar ki hayır, Ahiyava Troya'daydı, Kuzeybatı Anadolu'daydı.
Hadi bakalım.
Bazıları da diyor ki evet Miken. Ya ben şöyle düşünüyorum aslında Özcan, yani Hitit metinlerinde mutlaka Miken'den bahsedilmiş olması lazım. Çünkü ortak bölgeleri var, yani ortak çıkar bölgeleri var. Batı Anadolu'da ikisi de aktif. Miken sonuçta deniz uygarlığı, aynı zamanda Batı Anadolu'ya mutlaka gidiyor geliyor ve ihtilaflı bölgeler var aralarında ister istemez. Mutlaka bir sonuçta dönemin önemli güçleri Miken, Hitit. Yani Hitit belgelerinde Miken uygarlığından bahsedilmemiş olması bence imkansız.
Hititler zaten Ege'ye kadar geliyorlar. Hani çok iyi biliyorlar.
Geliyor tabii, yani Batı Anadolu kıyılarında hepsi Arzava devletleri var zaten. Arzava devletleri Hitit vasalı. Ahiyava ile çekişmeleri var. Kentlerin kime ait olduğu konusunda ya da kimin yöneteceği konusunda birçok metin var. Yani Ahiyava'nın Miken olduğunu farz ederek söylüyorum.
Şeyde İzmir Kemalpaşa'da Karabel kabartma şeklinde maalesef sonra bir patlattılar gerizekalılar.
Karabel Anıtı. Karabel Anıtı biraz daha, evet. Evet, o çok çok acı bir şey aslında.
Neyse.
Karabel Anıtı önemli bir anıt yani, hatta Herodot tarihine bile geçiyor. Herodot tarihi tabii onu Herodot çok farklı yorumluyor. Gerçeğinden farklı bir şekilde yorumluyor ama o bir Mira kralının, Mira'da işte Arzava devletlerinden biri biliyorsun. Mira kralının Tarkasnava'nın yaptırdığı bir kabartma. Bunlar hep tabii Hitit vasalı yani. Ahiyava'nın Miken olduğunu düşünecek olursak, onu farz edecek olursak Millavanda'da bir Ahiyava'nın çok ciddi etkisi olduğunu Hitit metinlerinden de anlıyoruz yani. Miken öncesinde de muhtemelen burada bir Minos kolonisi olma ihtimali yüksek Batı Anadolu'nun bazı bölgelerinde. Evet, en son Miken'de aslında kaldık. Geçiş sürecini biraz daha anlatalım. Şimdi yeni saraylar 1700 yıllarında başlıyor dedik ve uzun süre tabii yüzyıllarca devam ediyor bu yeni saraylar dönemi Girit'te. Dediğim gibi bu dönemde vazolar, saraylardaki freskolar, bunlar çok şey anlatıyor aslında. Mesela boğa sahnesi demiştik o boğadan bahsederken. Çok güzel bir boğa sahnesi var. Minos saraylarında resmedilmiş. Kadınlı erkekli bir grup boğaların peşinde koşuyor ve onların üstüne atlıyorlar. Bir boğa oyunu. Boğanın merkezinde oldu. Belki de bu İspanya'daki boğa güreşlerinin bile kökeni buraya dayanıyor.
Benim aklıma şey geldi. Çatalhöyük'te bir duvar sahnesi var. Bir boğanın etrafında kadınlı erkekli.
Var, evet, evet, evet. Doğru. İşte dedik ya Anadolu'dan göçler olmuş Girit'e diye. Bu şekilde aktarılıyor belki de yani. Boğa kültü belki de Anadolu'dan geçti Minos'a. Çok kuvvetli bir ihtimal. 3. bin yıl ortalarında Anadolu'dan bir göç olduğunu evet düşünecek olursak kuvvetli bir ihtimal bu.
Ya o dönemleri düşününce boğa etkileyici bir hayvan, güçlü bir hayvan, evcil bir hayvan aynı zamanda.
Evet, etkileyici. Ama neticede hani kültteki rolü açısından bakacak olursak bence gayet makul olmuş da olabilir ama dediğim gibi bağımsız anlamda da gelişiyor birbirinden. Çünkü boğaya sonuçta atfedilen şey birçok yerde aynı. Dolayısıyla gayet makul. Bir de tabii mühürler dedik. Mühürler de çok önemli. Orada da bir takım kült sahneleri betimleniyor. Minosluların da yine doğa temelli bir inançları olduğunu bütün eski pagan toplumlar gibi anlıyoruz biz buradan. Mesela bir hasat sahnesi var. Bir rahip ya da kral elinde bir asayla yürüyor bir sahnede. Onun etrafında bazı erkekler var. Ellerinde orak ve yaba tutuyorlar. Tarımın, hasatın, ekinlerin ne kadar kutsiyetinin olduğu, yani Minos'un da aslında denizciliğinin yanında aynı zamanda çok önemli bir tarım toplumu da olduğunu buradan anlıyoruz. Bu açıdan önemli. Şimdi yeni saraylar döneminde dediğim gibi yüzyıllarca bu süreç devam ediyor. Kentler var, farklı saraylar var ve saraylar çok kompleks bir hale geliyor.
Birkaç katlı inşa ediliyorlar.
Tabii ve labirent gibi inşa ediliyor. Aslında bu Minotauros'un labirent efsanesi, Labyrinthos denen o muhtemelen o sarayların çok karmaşık yapısından da ortaya çıkıyor. Çünkü çok kompleks bir şekilde inşa ediliyor Girit sarayları. Gerçekten mimari anlamda çok özel yapılar. Ama bu uygarlık milattan önce 1450 yıllarında çok ciddi bir yıkıma uğruyor.
Deprem mi?
Deprem ve onun öncesinde bir volkanik patlama. Yani Tera adasındaki volkan patlıyor o dönemde ve tabii o volkanın patlaması, o şiddeti çok ciddi şeylere yol açıyor. Peş peşe gelen felaketlere yol açıyor. Sular kabarıyor, kentler sular altında kalıyor. O volkanik patlamanın peşi sıra bir takım depremler de oluyor artık ne kadar güçlü bir volkanik patlamaysa. Ve bir uygarlık aslında ciddi anlamda ortadan kalkıyor 1450'deki volkanik patlamanın akabinde. Daha sonra ama tekrar Girit'e yerleşim oluyor. O yerleşenler de Miken dediğimiz halk. Zaten öncesinde Yunan anakarasında Mikenler yaşıyordu bu felaketten önce de ve Minos'la da ilişkileri vardı. Ve anladığımız kadarıyla da öyle çok da çatışmaya dayanmayan dostane sayılabilecek bir ilişkileri vardı. Fakat bu Minos uygarlığının artık ortadan kalkmasından sonra, daha doğrusu artık erkin Minos'taki o yönetici sınıf da tabii büyük bir darbe alıyor muhtemelen o sarayların yıkılmasından sonra donanmaları ortadan kalkıyor büyük ihtimal. Çünkü sular yükseliyor artık, bütün o liman kentlerinde Minos donanmaları var. Hepsi ortadan kalkıyor.
Atlantis o bölgede mi?
Ya evet, Efsanesinde de bunun kaynaklık etmiş olabileceği söylenir hep. İşte Platon'un anlattığı Timaios diyaloglarında vesaire. Minos'un yıkımı, sular altında kalması belki de hafızada öyle bir yer etti ki o Atlantis söylencelerinin de kayıp ada, batık ada, işte bir dönem okyanusta olup daha sonra battığı söylenen Atlantis'le ilgili efsanelere de kaynaklık ettiği söyleniyor. Minos'un bu trajik çöküşünün diyelim.
Ege zaten dönem dönem yükseliyor, alçalıyor. Bazı adalar su altında kalıyor, bazıları su altındayken tekrar.
Evet. Tekrar yüzeye çıkıyor. Aslında Marmara'da da var ya, kayıp ada Vordonisi var Marmara'da.
Evet.
Evet, bu coğrafyada böyle depremler çok yoğun yaşandığı için adaların böyle zaman zaman ortadan kalkması söz konusu olabiliyor. Ege'de böyle evet, topografyasında böyle değişiklikler olabiliyor.
Fay hatlarının da bayağı yoğun olduğu bir bölge ki Girit o sanırım fay hatlarında en kesiştiği bir bölge.
Evet. O yüzden Minos uygarlığında sonunu böyle bir volkanik patlama ardından gelen depremler getiriyor. Doğal bir felaketler silsilesiyle ne yazık ki ortadan kalkıyor. Daha sonra Mikenler bu bölgeye yerleşiyorlar.
Kaçıncı yüzyıl?
İşte milattan önce 1450'ler, 1400'lü yıllar diyelim. Onu da anlıyoruz zaten. İşte arkeolojik malzeme tamamen değişiyor. Yazı sistemi aslında yine lineer, çizgisel bir yazı kullanıyorlar ama kendi dillerini, yazıyı Minos'tan öğreniyor Mikenler. Onu anlıyoruz çünkü aynı yazı sistemini kullanıyorlar ama dilleri farklı. Ve başta da söylediğim gibi Miken yazısı çözülebildi. Mikenlerin konuştuğu dil Yunanca'nın bilinen en eski formu, daha doğrusu yazıya geçirilmiş olan en eski formu. Ve birçok tanrının kökeni de aslında Miken'e dayandı. İşte Hera gibi, Poseidon gibi, Zeus gibi tanrıların kökeninde Miken'e dayandığını o yazılı tabletlerden anlıyoruz. Miken de sonuçta önemli bir uygarlık. Onu belki başka bir yayınımızda Mikenleri ayrıca anlatırız.
Evet.
Ama Girit'te evet, onlar da bir dönem o saraylarda ya da daha doğrusu o sarayların üstüne yapılan yeni yapılarda Mikenler yaşıyor. Ve o ticari ilişkiyi, Minos'un artık devrettiği ticari ilişkiyi Mikenler sürdürüyorlar. Yine geniş bir bölgeyle, Anadolu'yla, Suriye'yle daha geniş bir alanda. Miken de sonuçta bir deniz uygarlığı. Deniz ve ticaret uygarlığı ve orada da değişik kentler var, kent uygarlıkları var. O şekilde kimliklerini sürdürüyorlar ta ki meşhur deniz kavimleri <laughs> meselesine kadar. Yani deniz kavimleri aslında tabii bizim bölgemizde, yani Anadolu ve Yakın Doğu'da hakikaten bir çağı bitiren bir olay, yani Tunç çağlarının sonu artık.
Nasıl bir kavimse artık yani. <laughs>
Bir kavim değil artık, kaç tane kavim sayılıyor Mısır'da. Mısır yazıtlarında geçiyor deniz kavimlerinin isimleri ama hakikaten böyle bir çekirge sürüsü gibi bütün uygarlıkları dümdüz edip gidiyorlar. Deniz kavimleri tabii bütün bir çağı değiştiriyor onu.
Ya göçler her dönem çok etkili. Ne zaman merkezi otoriteler zayıflamaya başlayınca göçlerin o uygarlıkları, devletleri yıktığını görüyoruz. Roma'da keza öyle.
Tabii tabii. Zaten merkezi otoritenin ona karşı koyacak gücü Kalmadığı için de orada dediğin doğru yani hem orada bir güçsüzlük de söz konusu hem o kavimler göçünün, deniz kavimleri göçünün tabii çok ciddi bir silsile halinde gelmesi muhtemelen söz konusu orada. Artık dizginlenemeyen bir şekilde.
Günümüzde de öyle değil mi? Mesela Avrupa Birliği şeyden çok korkuyor. İşte Suriye'den, Orta Doğu'dan gelecek göçlerden.
Ya orası öyle tabii o zamanın kavimler göçü şimdikinden çok daha vahşi olması lazım.
Hı.
Yani insanlar belki silahlarıyla artık geliyorlar. Dizginlenemeyen. En azından günümüzde bir takım devletler var, bazı kurallar var bunları bir şekilde düzene sokacak ama o dönemde o da yok. Zaten bir uygarlığı yıkıp daha doğuya doğru geliyorlar. Mısır bile neredeyse aslında yıkılma raddesine geliyor. Mısır zar zor durduruyor. Yani o derece baktığında hakikaten çok ciddi bir olay. Yani Yunanistan'dan tüm Anadolu'yu geçip oradan Suriye'den Mısır'a kadar, Mısır kapılarına kadar geliyorlar. Aradaki mesafeyi düşünecek olursan çok ciddi bir olay yani deniz kavimleri göçü.
Tabii.
Miken uygarlığı da bu şekilde sonu gelince artık Girit'te tabii bir suskunluk dönemine giriyor. Ve aynı şekilde Yunan anakarası da keza öyle ve Ege Yunan arkeolojisinde karanlık çağ dediğimiz, yani yazılı kaynaklar olmadığı için karanlık çağ diye bilinen bir dönem başlıyor tabii.
Dönem. 9. yüzyıla kadar falan bir devam ediyor, değil mi?
Evet, evet. Tabii Miken uygarlığı da ortadan kalkınca yazı ortadan kalkıyor. Hitit uygarlığı ortadan kalktığı için Anadolu'da da yazı ortadan kalkıyor.
Tabii. Ta Friklere, Urartulara kadar.
Tabii. Frikleri, Urartulara kadar tabii Yunanlılar ticari ilişkilerle Fenike'den alfabeyi alıyorlar. Daha sonra Yunan alfabesini geliştiriyorlar. Dediğin gibi böyle 9. yüzyıllara kadar, ortalarına kadar bir yazısız bir dönem orada söz konusu.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. İzleyicilere de çok teşekkür ediyoruz izledikleri için. Bu arada sonraki yayında Anadolu Tanrı Apollon'u anlatacağız. Apollon gerçekte kimmiş? Aslında kökeni nereye dayanıyormuş? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.